Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber market yapımının ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar neden bunu bölümlere ayırdım? Çünkü çok zor sürüyor arkadaşlar. Hemen az önceki bölümden kalan odunlarımızla böyle bir duvar çekiyoruz. O duvarları da şöyle yapacağız. Bakın arkadaşlar. Böyle durun. Böyle olacak şu arkadaşlar. Bu da bu böyle, bu böyle, bu da böyle. Bakın. Bakın arkadaşlar böyle bir görüntü elde edeceksiniz. Hemen aynısını burada yapayım ben. Arkadaşlar neden böyle yapacağız? Daha güzel görünmesi için. Yani çok güzel oluyor. Ee, bilmiyorum neden bu kadar güzel durduğunu. Ben şuraları birleştireceğiz arkadaşlar. Ben birleştirip evet arkadaşlar böyle bir görüntü elde edeceksiniz. Arkadaşlar birleştirin o tarafları. Şöyle şöyle yapın. Böyle ortalarda birleştirin arkadaşlar. Ama o kenarlara koymayın. Koymayın. Çünkü oralar bize lazım olabilir. Bak, olur demiyorum. Olabilir diyorum bakın. Hemen şöyle blokları katalım. Arkadaşlar bloklar zaten çok kolay katılıyor. Bakın böyle yapacaksınız. Bir. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın arkadaşlar böyle olacak. Burası da bir, iki, üç, dört, beş, altı blok olacak. Ondan sonra böyle katacaksınız. Ben katlayıp hemen geliyorum. Neden bu kadar yapmak zorundayım? Çünkü süremiz on dakika arkadaşlar. O yüzden hemen ben yapıp geleyim. Evet arkadaşlar böyle bir görünüm elde edeceksiniz. İçini doldurun. Tamam mı arkadaşlar? İçini doldurmanız lazım. Ee, o yüzden ben sizlerle beraber doldurmak istiyorum. Yani duvarları zaten herkes yapabilir. Herkes. Çok kolay arkadaşlar duvar. Ama em, bir katlı olacağı için E, mutfağı yukarıda olacak arkadaşlar. Aşağıda e, oturma e, yani yemek yiyecekler. Park da olacak arkadaşlar. Merak etmeyin, çocuklar e, sıkılmayacak. İsteyenler içeride yiyebilir, isteyenler dışarıda da yiyebilir. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Onlar o sizin keyfiniz. Ne yapacaksınız bilmiyorum. Ama arkadaşlar size bir tane daha taktik vereceğim. Bu taktik yüzde yüz işe yarıyor. Ama şuraları böyle kaplayacaksınız. Bakın. Bu blokla değil arkadaşlar. Bu blokla. Bu ağacla değil, meşe ağacı, meşe e, kütüğü, ağacı mı ne işte bilmiyorum. E, bunu ne yapacaksınız? Buralarda pencere yok. Ama bakın. Böyle yapacaksınız. Böyle iki tane yer olacak. Böyle. Ondan sonra buranın her yeri cam olacak. Her yer bak, her yer. Yani bir yere bile atlamayın. Çünkü çok kolay yapılan bir yer değil arkadaşlar. Bayağı zor yapılan bir yer. Neden iki tane giriş var? Ben de e, güzel durduğu için iki tane giriş yaptım ben. Size de bilmiyorum. Tek giriş yapabilirsiniz. Ama ben iki giriş yaptım. Oraya heykel falan yok, heykel değil de. Bakın böyle giriyoruz. Burada bence ilk olarak bizi şey karşılasın. Yani nerede o? Eşyalar. Bakın arkadaşlar. Bizi bu karşılasın. Hmm. Heh. Evet arkadaşlar. Böyle yapalım. Gayet güzel durur bence. Böyle oldu. Şimdi böyle etrafını böyle saralım arkadaşlar. Yani ben böyle yaparım. Arkadaşlar. Sadece etrafından bir blok yapacaksınız böyle. Bu o kadar da zor bir şey değil. Ben kendim yapayım bence. Evet arkadaşlar yaptım. Böyle olacak. Ondan sonra kenarlarından böyle olacak şekilde pencerelerimiz böyle olacak. Hemen böyle yapalım. Arkadaşlar çok güzel duruyor restoran bitince. Zaten bitmiş. Eğer bu bölümde bitirirsek e, Bu bölümde inşallah bitiririz. Üçüncü bölümünde gelmez. İnşallah. Bugün normalde Balık Adası gelecekti. Balık Adası'nın final bölümü arkadaşlar. Final. Balık Adası çözümüne geldi. Balık Adası çok fazla yorumlar isterseniz çekelim Balık Adası'nı. Ama çok fazla kişi izlemiyor bu aralar. Balık Adası çok ilgi görüyor ama çekmiyorum arkadaşlar. Ama her gün e, böyle yorumlarda çok fazla balık adası balık adası derseniz bonus bir tane bonus bir iki tane bölüm çekerim. Ama o da size bağlı. Çünkü bu hesap sizin sayenizde büyüyor. Bakın arkadaşlar böyle yapıyoruz. Böyle böyle. Arkadaşlar her yere bu camdan, gri boyalı camdan koyup geliyorum. Siz de koyun ben gelene kadar. Hmm, yani bilmiyorum. İster videoyu durdurun, ister ne yapıyorsanız yapın. Ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.